Seninle ilgili soralım bir tane.
Olur.
Ne soralım seninle ilgili?
Bilmem ne soralım. Benle ilgili pek bir şey bilmezler.
Bilmezler ama en hızlı bulana soralım. En azından gitmiş oluruz. Soruyorum. 1, 2, 3. Böylesine ilk defa denk geldim. Bu kadarına ilk defa denk geldim. Daha soruyu sormadan hem de. Peki cevapları alayım. Buyurun cevapları alayım.
8600.
Bir dakika. Verelim.
8600.
8600. Siz ne diyorsunuz?
600.
600.
600 siz?
8000.
Ne diyeyim abi? Sen ne istersen onu diyeyim.
Soru olmayınca kafalar karıştı. Şimdi o olayı da takip edemedi, bakıyor.
Bir soru olsun.
Bir şey söylemem lazım diye. Kaç abi? Kaç, sen kaç diyorsun?
9500 de benden.
9500 doğru cevap 63'tü. Evet. Abi soruyu sormadık ki daha. Sen 8600'ü neye istinaden söyledin?
En fazla puan yapılan.
En fazla puan yapılan. Doğru mu 8600?
Yanlış.
Yanlış. Peki bir daha söyleme.
8900.
Ah.
Şey yaparız. Hiç harf almazsa kaç puan alabilir?
Bir dakika. En düşük puanı biliyor musun?
Biliyorum.
Biliyorsun. En düşük puanı programda tahmin edeceğiz. En düşük puan kaç olmuş olabilir? Yaklaşandan alacağız.
Eksi. Eksi 200.
Arkadaş sen nasıl bir şeysin ya? Nasıl bir şeysin sen ya? Niye her şeye böyle ironik, böyle bir ses tonuyla? Niye böylesin sen? Kaç puan diyorum? Eksi. Bence eksi. Bir başkası için belki de artı. Eksi kaç abi? Eksi kaç? Not götürün.
Eksi 200.
Eksi 200. Hanımefendi diyorum. Ablacığım ismini bir söylesene.
Ece.
Ece. Ececiğim söyle.
Eksi 400.
Eksi 400.
Eksi 500.
Cevabı alayım abi.
Eksi 3400.
Eksi 3400 mü?
Oo. Eksi 3400.
Baba hiçbir şey bilemediği gibi bir de dekoru da mı söküp götürdü?
Alıp götürüyor. Dekoru da söküp götürüyor. <laughs> Söküp götürüyor. 6 dil biliyordu onu.
Bu bayağı bir kötülük yapmış olması lazım bu kadar.
Yok.
Eksi 3400 dediğine göre sana bir puan veriyoruz. Yarışmayı şu anda oluşturuyoruz hep beraber. <laughs> Üçüncü soruyu soruyorum.
Bir şiir başlatacağım ben. Şiirin devamını en güzel getirene kafanıza göre. Ben de şu ana kadar ben de ne şiir başlatacağım bilmiyorum. Sahiden de ilk bir iki kıta mısra söyleyeceğim. Arkasını siz geçin. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Kimden başlayalım? Senden başlayalım.
Arkada.
Arkadaştan başlayalım. Senden başlamayalım mı? O zaman Ece'den başlayalım. Senden de başlamayalım. Oldu, o zaman benden başlayalım. Oldu, ben size cep telefonu vereyim. Ben kendi kendime yarışayım bu. Senden başlayalım. Hazır mıyız?
Şiiri başlatıyorum o zaman. Siz başlatacaksınız.
Hazır ya.
Ben başlatıyorum.
Tamam.
Ben başlatıyorum, sen devamını getiriyorsun. Atıyorum yani. Ayrılık. Ayrılık belki kader değildi bizim için. Dur dur, dur. Ayrılık belki kader değildi bizim için. Bir alın yazısı mı? Hiç sanmam. Ayrılığı biz kendi ellerimizle yaptık. Çünkü...
Sebebi ne olursa olsun bekliyorum. Bekliyorum ama gelmiyor. Gelse de görmüyor. Görse de anlamıyor.
Dur. Bir daha. Bir daha bir alacağım. Bir daha bir alacağım. Ben tam biraz uzak tut abi, anlaşılmıyor. Bir daha. Çünkü
Sebebi ne olursa olsun. Bekliyorum. Bekliyorum ama gelmiyor. Gelse de görmüyor. Görse de dinlemiyor. Dinlese de belki anlamıyor.
bir böyle maç sunuyormuş gibi. Bekliyorum. Bekliyorum ama gelmiyor. Gelmiyor ama sağdan bir atak hazırlığı içerisinde. Sağ kanattan bir fuleli adımlarla ceza sahasına girdi. Peki. Ece'ye soruyorum ikinci şiirimi.
Şiirin başını.
Nazlı, nazlı bir bebek gibiydin. Seni küçüklü, bunun fon müziği gemilerde talim var. Olur mu? Bir dakika. Bunun fon müziği Zahidem kurban. Evet, güzel bir fon müziği istiyorum. Nazlı bir bebek gibiydin. Küçükken, küçüklükten küçüğümdün.
Belki sen
Ama büyüdüm.
ama büyüdüm diyorsun. Evet. Şiiri de böyle bağladım diyorsun zaten. Bir yere oturdu yani şiirde.
Oturdum.
Ama büyüdüm güzel oldu. Bence orada kalabilir. Ama devam etmek istersen et. Bence güzel.
Yok, iyi, iyi böyle.
Efendim?
İyi böyle, iyi bence. İyi böyle.
İyi böyle. Peki. Peki. Hocam isim alayım bir daha. Mert. Evet. Mert, şiirin geliyor. Hayatta bana en çok değer veren ve beni en çok seven hep sensin sanırdım. Bir şey, cümlenin bir yerine bir şey oldu, ben anlamadım. <laughs> Cümle bir şey oldu cümleye. Halbuki güzeldi. Buradan buraya geldi, şurada karıştı gitti yani bir şey oldu. Hayatta beni en çok seven hep sendin sanırdım. Senden öteye geçemeyeceğimi bilirdim. Belki de bir gün...
Kendimi aşıp
Abi ilkokul çocuğu gibi. Belki de kendime aşıp bir tonunu ayarla. Kendime aşıp.
Kendimi aşıp ulaşılmaz denizlere ulaşabilirim.
Devam.
Bitti.
Peki. Peki oylamayı yapıyoruz. Oylamayı yapıyoruz. Üçüncü arkadaşımıza alkış alayım. Ece'ye alkış alayım. Kendi üniversitesi çok ses çıksın diyor. Oo! Birinci arkadaşa alkış alayım. Son soruya geliyorum. Bu bir soru değil, bir aksiyon. Apache dansı. Oo. Buraya alayım. Buraya alayım sizi. Alalım, onları bırakalım. Ya ufacık bir şey yapıyor. Bir şey olmaz. Gel. Evet. <laughs> Ece diyor ki bütün kariyerimi bitirdin diyor. Apache dansı çok ufak. Başlayalım abi.
Dur dur. Buna yaptırmayacağım. Bu benim tahammül sınırımın üzerinde bir şey. Buna ben giremeyeceğim. Bu konuya giremeyeceğim. Ben 3
O Halil'in bana güzel bir oyunu. Yok yok.
Zahide yapıyormuşsun.
Dans edeceksek gelirim. Apaçi mapaçi.
Apache dansı yapıyormuşsun. Ha? Vallahi. Ver. Ver müziği ver. Ver Apache dansı müziğini ver. Çıkmayacak. Çıkmayacaksa söyle, bu müzik sahiden de ya bir yere kadar.
Yok bir yere kadar evet. Halil'cim biz pazartesi görüşeceğiz seninle.
Arkadaşlar ben biraz böyle adaletsiz bir durum oldu. Arkadaşımızın ses tonu gerçekten de bugün yani bütün sistemi mahvetti yani. <laughs> Öyle bir durum oldu. Ben üç arkadaşa da ya kıyamıyorum. Kıyamıyorum, ben ne yapayım? Yine mi veremiyoruz üç arkadaşa? Ya ben cebimden versem olur mu? Bir dakika düşüneyim, olmaz. Evet. Ben kendime sordum, kendimle konuştum. İçimden gelen ses olmaz dedi. Üç arkadaşa cep telefonu vermeyelim. Biri bu arkadaşa cep telefonu verelim. Tamam mı? Benim müziğim o değil mi şu anda? Bu arkadaşa LCD televizyon veriyoruz. Sana MP3 çalar vereceğim. Tamam mı?
Çok beğenmedi.
Koskoca Kanal D'de televizyonda şu anda benimle MP3 çalar veriyorum. Sağ ol, ne yapayım?
<laughs> Varmış onda.
Sana Allah'tan sağlık sıhhat diliyorum. <laughs> Sana da MP3 çalar vereceğim. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Efendim, teşekkür ederim. Evet. Son olarak...